Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu, kanalıma hoş geldiniz sevgili güzel dostlarım. Ben bugün sizler için sizlerin niyetini kahvemi içtim ve sizlerin de niyetine fincanımı kapattım. Sevgili eril ve dişil arkadaşlarım, kendi hikayenize uyanları baz alın ve sizin de hikayenize uymayanları da lütfen evrene gönderin. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz sorulara yönelik bir nebze olsun nokta atışlarım bulunuyor. Sevgili güzel dostlarım, alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Instagram adresim açıklama kısmında yazıyor, Firuze Yorumcu. D M'den yazdığınızda müsait günlerimde mesajlarınıza geri dönüş sağlıyorum. Hadi bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. İlk önce şöyle bir söylemek istediklerim var sevgili arkadaşım. Çünkü fincanın dışı. Burada bir erkek arkadaşım boynunu bükmüş ama farkındaysanız böyle gövde kısmından toplu, biraz alın kısmı açık. Saçlar biraz hafif seyrek ama bu kişi esmer, yani koyudan esmere doğru giden bir erkek arkadaşım. Adında bir Ü harfi, bir de A harfi var sevgili arkadaşım. Hayalinle ilgili önünde iki tane akrep çıkmış sevgili arkadaşım. İki tane akrep senin hayalinin önünde durmuş ve bu iki akrebin tam altında da büyük bir muradın, hacetin varken yerine gelecekken bu akrepler engel olmuş. Akrebin bir tanesinde Y harfi var, diğerinde de E harfi var. Yaklaşık bu üç vakit öncesi olabilir. üç gün ya da üç hafta ya da üç ay öncesi olabilir. Şimdi sen boynunu bükmüşsün, üzülüyorsun ama senin atın tekrardan şahlanıyor sevgili arkadaşım ve o muradın tam dört vakit içerisinde yerine gelecek sevgili arkadaşım. Ve tam önünde de iki tane nasibim var. İki nasip elde edeceksin. Yürekten istediğin, gözyaşı döktüğün sevgili erkek arkadaşım yerine gelecek. Belki de bu aklınızdaki kişi için tuttunuz. Belki de o onun önünde bir engel vardı. Belki de o engelleri, o akrepleri, çıyanları, yılanları aşacak ve inşallah buradaki muradını, hacetini yerine getirecek. Evet sevgili dostlar, maşallah normalde açılmaz ama ben açıyorum. Aydınlık ve ferah bir telveler. Evet, çok hızlı oluyor. Hatta sevinçli bir gözyaşıyla. T harfi olan arkadaşım çok hızlı olacak niyetin. İki tane küçük yılanın varmış. O yılanları da böyle başını ezmişsin. Tam yılanın tepesinde böyle bir alev var. Yani yılanın sinirden şu an yerinde duramıyor. Çünkü başını ezmişsin. Bu bir yenilgi. Yılan yenilgiye uğramış ama sen bu yılanı ezdim diye de sevinirken yine de tedbirli ve dikkatli olman gerekiyor sevgili arkadaşım. Çünkü bu yılanın bir de yılanlı bir arkadaşı var. Her zaman uyarmak durumundayız sizlere. Evet, birilerinin baskısı yüzünden çok fazla zihniniz karışmış.
Bir şeye çok üzülmüş ve dert etmişsiniz. İçinize attığınız sıkıntılarınız ve bir an önce olması gereken bir dileğiniz var. Artık bekleyemiyorsun, tahammülsüzleşmişsin. Ve uzun zamandır istediğin hayatınıza burada hani hayatınıza girmeyi istediğiniz bir şey var. Ya bu almak olabilir ya da hayatınıza davet etmek olabilir ya da gitmek olabilir gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Ama burada e, hayatınızda istediğiniz dileğiniz sizin hayatınıza girecek. Yani bu elde edeceksin desem daha doğru. Çünkü şurada biraz sıkıntı var. Hani böyle tam vakti belli olmamış. Hani iki gün ya da üç gün diyemeyeceğim. Bir karartı var bununla ilgili ama sonuçta olacak. Hane dışında bir kişi, bakın hanenizin içerisinde iki tane ayrı göz görüyorum. Bu hanenin içerisini sürekli gözlüyor. Birisi sizin üstünüzde, diğeri de sizin tam karşınızda. İki ayrı göz var sevgili arkadaşım. Lütfen dikkat edin. Bunda birinde Ç var, diğerinde de E harfi var. Sadece sıkıntı ve rahatsızlık verebilir bu kişi. Evet, beş ve altı rakamı çıkmış. beş ve altı gün içerisinde. Bakın belki de beş hafta içerisinde de olabilir. Bir yüzleşme, ama bu yüzleşme kaçan biriyle olacak. Çünkü telefonuna çıkmıyor, açıklama yapmıyor ve red ediyor sürekli. Sanki bu kişi bir şeylerden kaçıyor. Ya bir para verdiniz ya da gerçekten aranızda çok güzel bir aşk vardı. Tamamen her yerden engellendiniz ama bu kişi kaçan bir kişi. Ama siz bu kişiyle ya beş gün ya altı gün içerisinde ya da beş veya altı hafta olabilir. Ama büyük bir yüzleşme. Ama lütfen sinirine ve öfkeni kontrol altında tut. Çünkü o kaçtıkça sen sinirleniyor ve öfkeleniyorsun sevgili arkadaşım. Bu telefona çıkmıyor. Ama sen bir de gönülden iki tane, iki tane bak gönülden iki tane onunla ilgili ya bir ah diledin ya bir iyi niyet diledin, bilemiyorum ama o ikisi de aynı anda peş peşe olacak sevgili arkadaşım. Bak görüyor musun? Bir P harfi, bir O harfi yansımış. Ve şurada da e, zaman dediğim dilime dikkat edin. Büyük ihtimal bu ay değil ama beş ve altı gün. Çünkü buradaki durumla yüzleşme yakalayacaksın bu kişiyi. Bir konuşma muhakkak ki yapman gerekiyor. Yoksa sen birilerine zarar vermekten de korkuyorsun. Zaten kendine zarar vermişsin. Bir de başkalarına zarar vereceğim diye de korkuyorsun. Burada bir e, üzerinde kara bulut dolanıyor ama o kara buluta dikkat et derim sevgili arkadaşım. Yüzleşeceksiniz, hatta aydınlanacaksın ama karşındaki çok profesyonel, böyle ağzı çok güzel laf yapan ve çok da iyi ikna kabiliyeti kuvvetli bir kişi. Bu kişiye karşı sen lütfen e, böyle dik ve net dur. Lütfen dik ve net dur, kararlı dur. Yani inanma, çünkü geçmiş tecrübelerini göz önünde bulundurman adına biraz telveler seni uyarı veriyor. Hani bu kaçan kişi kim? Yani biz burada bir kolektif bakıyoruz, bireysel değil.
Belki senin kardeşin senden kaçıyordur, belki eşin senden kaçıyordur, belki bir ortağın senden kaçıyordur ya da bir iş yerinde bir sıkıntı olmuştur, senden kaçıyordur. Ama ben buradaki durumun analizini yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben bir müneccim değilim. Hani gaybı okuyamam ama buradaki anlık enerjileri çok güzel okuruz. Sizler de niyetimi kabul buyurursanız da çok sevinirim inşallah. Ama bu e, öfkeyi dengede tutarsak e, böyle bir kavga gürültü olmayacak. Ama senin öfkenle, sen öfkeyle kalkarsan zararlı oturabilirsin. Karşındaki çok ağzı böyle güzel laf yapan cambaz bir kişi. Buna da dikkat et. Bu kişinin adında bir de B harfi çıkmış ama bu soy isminde olabilir sevgili arkadaşım. Evet, hane tabağına da niyet edelim. Sizler de benimle niyet edin. Zamanında önemsemediğin küçük şeyler, bazı problemler, bu sağlık olabilir, hane içerisinde sıkıntılar olabilir. Şimdi e, karşına büyük problemler olarak çıkmış ve şu an ikilemdesin ve şu an dargın ve kırgınsın. Aslında iki kişiye kırgınsın. Biri sana çok yakın, biri de senin hanenden dışarıda bir kişiye. Sorun ne biliyor musun? Sofranı açmışsın, ekmeğini vermişsin, yemişsin, içmişsin, ihanet görmüşsün. Bu yapmaz demişsin ama yapmaz dediğin kişiden büyük bir düşmanlık görmüşsün. Bakar mısın, o kişi yüzünü hep gizlemiş, böyle bir peçe takmış ama sen bunu görememişsin ama son zamanlarda çok net görmüşsün ve şu an hırçınsın, çok aşırı hırçınsın. Asiliğin de var üzerinde ve e, bu kırgınlık gerçekten e, sende unutulmayacak bir travma yaratmış. Bu konu her neyse yaşadığın, ama şimdi bu kişi çıkarlarına karşı, menfaate karşı sen burada bir direnç gösteriyorsun. Çünkü bir yüzleşme, belki de bildiklerini yüzüne mi vurmak istiyorsun? Tam olarak burada kafan karışık ama e, sen buradaki gücünü topluyorsun ve karamsarlıktan çıkıyorsun ve öyle bir durum olacak ki sen bu kişinin maskesini birkaç kişiye karşı düşürüyorsun sevgili arkadaşım. Çünkü bunu yapmazsan e, kendine olan saygın kalmayacak. Yeter artık diye bir bağıracaksın, ortalığı bir inleteceksin. Çünkü gerçekten bu kişi çıyanın önde gideniymiş. O kara maskeyi düşürüyorsun. Onun foyasını da karşısındaki insanlara karşı çıkartacaksın. Burada bir şeyler, ciddi bir problemler yaşanmış. Bu bir ay öncesi ya da bir hafta öncesi ama sen bu içindeki kalan, o seni darlatan neyse de bak çok hızlı bir dileğinde, niyetinde yerine gelecek. Bakın şurada hemen göstermek istiyorum. İki tane de güzel kuşlar çıkmış. Bekliyorsun, haberler bekliyorsun. Telefon haberleri var. Ardından yolculuklar yapıyorsun. H harfiyle, birinde de G harfi var. Bu yolculuk yapacağın kişilerde bu yol sana çok iyi gelecek. Hatta gittiğin yerde de bir ev planı yapabilirsin. Bir alım, bir satım olabilir veya da Elinde biraz bir paran varsa yatırım yapmak için olabilir. Hem dinlenmeye gidiyorsun hem de orada birkaç şeyler düşünüp geldikten sonra da böyle bir artık hayatınla ilgili kararlar alacaksın sevgili arkadaşım. Çok hızlı olmayacak ama zamana yayarak. Evet, e, burada bakıyorum. Şimdi genel bir haneye bakış yapıyoruz burada. Yasal bir konuyla ilgili bir dilek tuttuysan, kısa zamanda başvuru yaptıysan beklediğiniz sonuç geliyor. O haber geliyor iki gün içerisinde ya da iki hafta içerisinde. Sevgilinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili tuttuğunuz bir dileğiniz var ise ilişkinizi birinizin e, bir tarafta istemediği net çıkıyor. Bakın istemiyor, görüyor musunuz? İstemediği çıkıyor ve şu an e, bir birey tarafından, bir birey tarafından hoş karşılanmıyorsunuz ve sürekli yaptığınız hareketleri ilişkinizde burada izliyor, gözlemliyor ve o kadar fikri sabit bir kişi ki sizi çözümsüz bırakıyor bu kişi. Sizi sürekli çözümsüz bırakıyor. Ama sen gerçekten seviyorsun ve çok sadakatlisin. Karşındaki kişi de seni seviyor ama dışarıdakiler izin vermiyor bir araya gelesiniz. Bir türlü burada sizi çözümsüz noktaya getirmişler. Elinizi kolunuzu bağlamışlar. Burada çatın bile yarım kalmış. Bu yarım kalan çatıya niyet ettiysen sevgili arkadaşım tamamlanacak Allah'ın izniyle inşallah. Ama bu kişi fikri sabit, sizi çözümsüz bırakıyor dedim ya. Onun duygularıyla e, hareket, bakın onun duygularıyla hareket eden bir kişi daha var. Size cephe alan. Burada zayıf bir erkek çıkıyor. Hafif kirli sakalları olan bir kişi. Ee, ama bu kişinin gerçekten zihnini çok hükmediyorlar. Yani bu eşinizin tarafı olur, sevdiğinizin tarafı olur. Belki sizin taraftan bir kişi, hani ikinci evlilik aşamasındasınızdır, ikinci baharınızı yaşamak istiyorsunuzdur. Ama bir aile bireyi bu ilişkiye izin vermiyor. Çok fikri sabit ve çok böyle gözlemliyor ve gözlemlerken de gözleriyle uçağa baksa uçağa düşürecek. O kadar da haset var bu gözlerde. Bakar mısınız? Ee, böyle suratları değişik değişik insanlar çıkmış onun tarafından ama siz yine hal ve hareketlerinize dikkat edin. Bu fikri sabit insanla konuşma yapacaksınız. Bir çözümsüzlük var dedim ya, bu olayı da çözeceksiniz. Sadece başkasının etki altında çok kalıyor. Bir de bunun yakınında biri var dedim ya, hafif zayıf, kirli sakallı. Bu kişinin e, sizin tarafınızda olduğunu da ileriki zamanlarda göreceksiniz. Verdiği hükümden gerçekten de pişman olacak. Bir problem var hane içerisinde. Bu problemler iyileşme aşamasında ve iyileşme aşamasına girdiği için evladınızın bir sıkıntısı var.
Bir karın ağrısı olabilir, bir de baş ağrısı olabilir ama burada bir sağlık sıkıntısı var. Onu lütfen dinleyin çünkü siz dinlemediğinizde e, biraz ondan enerjinizi çektiğini düşünüyor. Aslında evladınız çok akıllı, çok mantıklı. Hani sizin de sıkıntınızı biliyor, anlayış göstermeye çalışıyor ama karnım ağrıyor dese gerçekten inanın, başı ağrıyor dese inanın. Çünkü evladınıza bir kalabalık ortamda nazar değmiş ve evladın uyku problemi yaşıyor. Hatta sizin enerjiniz de e, zıtlaşmalar, biraz aranızda itişme, biraz böyle tartışmalar olabilir. Yetişkinse evladınız olabilir ama çocuksa da e, biraz daha asilikle sizi yorabilir bu dönem. Lütfen sevgili anne ve babalar bu konuyla ilgili biraz dikkatli olun. Çünkü burada bir sıkıntı gözüküyor. Bu da nazar sıkıntısı. Ya sizin enerjiniz çocuklara geçiyor. Burada bir etkileşim var olduğu da gözüküyor. Evet, e, koltuğunuza oturuyorsunuz. Bakın koltuğunuza oturuyorsunuz. Ayağınızda bir bağlılık var ama bu koltuğa oturuyorsunuz ama ayağınızda bir bağlılık var. Ya bir liderlik, ya bir güç, ya bir maddi güç, ya bir kariyer ya da oh be ben bu ilişkide çok savaştım, çok emek, emek verdim. Şimdi artık ben bu koltuğa oturacağım, bu koltuğu ben hak ettim dediğiniz bir durum var ise bakın yaşadığın bu sıkıntıyı elinin tersiyle bir anda itiyorsun ve senin arkanda E ve H harfinde bir kişi duruyor sevgili arkadaşım. Bu kişi senin gerçekten mutlu olmanı, çok da iyi olmanı istiyor ve iyi ki de o kişiler var. Dualar alıyorsun, hayra vesile oluyorsun. Güzel adımlar, güzel imzalar, güzel başarılar gelecek önüne. Ama bu süreçte hep aktif olacaksın, daha hızlı başlayacaksın haftaya. Özellikle haftaya daha hızlı başlayacaksın. Çok daha enerjik olacaksın. Çünkü burada bir koltuk var. Ya bu bir e, kral koltuğu gibi de olabilir. Çünkü o kadar yılların emeği var ki senin içindeki o ukdeyi kazanmak adına bu koltuğu sen kazanacaksın. Bu koltuk neyse ben de çok merak ettim. Vakti geldiğinde YouTube kanalımda yazarsanız da sevinirim. Ama siz bu kadar e, güç elde ederken, enerjiniz çok güzel, böyle liderlik vasfına sahip olurken ama biz siz bir başarıyı elde ederken ama şunu da söylemek istiyorum ki senin önünde bir kişi engel olacak. Bu kişiye lütfen dikkat et. Bu senin kan bağından olduğu da net çıkıyor. Aslında sen aydınlığa doğru yansıyacak bir durum yaşayacaksın. Üç tane Yunus balığın çıkmış sevgili arkadaşım. Birinin önünde dört vade var, diğerinin önünde altı çıkmış. Diğeri de altının içerisinde ikinci balığı yakalayacaksın. Çünkü nasipli ve kısmetli, bereketli ve şanslı süreç seninle olacak. Senin yıldızın yükselecek. Yani sen bir toprak grubu ve ateş grubundan olduğunu hissediyorum. Yükselenin ve ay burcun da olabilir ama burçlara da çok takılmayın. O anda hissettiğim için paylaştım sevgili arkadaşım. Evet, bir bebek haberi. Aileye çok güzel bir bebek haberimiz geliyor. Bakın B ve C harfinde arkadaşım iki gün içerisinde hayırlı bir haber alıyorsun ve bir de yolcun geliyor, uzaktan bir yolcun geliyor Allah'ın izniyle.
Evet, burada senin önünde bir aydınlık var ama tam aydınlığın önünde de bir kişiyle el sıkışıyorsun. Tüm samimiyetle, isteyerek ve kendin kararın vererekten. Bu el sıkışma sana birçok huzuru getirecek sevgili arkadaşım. Ve sen bu eli sıkıştıktan sonra eline birkaç hafta içerisinde de bir para geçecek. Ayrıyetten de çok güzel bir fırsat geçecek. Belki ticaretle ilgileniyorsun, bir tekstil veya da bir gayrimenkulle ilgileniyorsundur veya da burada bir saha elemanı da olabilirsin veya da bir sosyal medya üzerinden bir şeyler satıyorsundur ya da bir iş yapmayı düşünüyorsundur, bilemiyorum ama bir ortaklaşa el sıkışma görüyorum. Bu el sana çok bereketli gelecek, uğurlu gelecek ve bu kişinin aklına ve zekasına güven sevgili arkadaşım. Aranızda biraz mesafe var ama bu kişiyle yakında değilsiniz. Bakın çok güzel bir kurbanınız çıkmış. Bir de kurbanınızı yerine getiriyorsunuz. Burada bir on gün içerisinde yolun var sevgili arkadaşım. Hayırlı bir yol için gidiyorsunuz. Uzak bir yola veya da size uzak bir yoldan hayırlı bir iş için geliyorlar. İ ve Ş, bir de H harfinde arkadaşım çok güzel bir yüzük parmağına takılacak. Biri senin için risk alıyor ve çok güzel keyifleneceğin çevrenden de maddi ve manevi yönden iki tane hayırlı bir haberim var. Bu hayırlı haber nedir maddi ve manevi? İş kapısı. İnşallah Allah da sizlerin muratlarını, niyetlerini kalbinize göre versin. Tez vakitte selamete çıkarsın. Sizleri çok öpüyorum. Bugün enerjiler çok karmaydı ve aşırı bir nazarın etkisi vardır ki bugün biraz tıkansam da kolektif olsa da maşallah yine de çok güzel yorumladığımı düşünüyorum. Selametle, en güzeline emanet olun. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.